O da video.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte WhosYourDaddy oynuyoruz arkadaşlar. Yeni seri. Yanımda da Emre var.
Evet, hadi başlayalım. Ben de videodayım arkadaşlar.
Evet, Emre de videoda.
Evet. Gel oğlum.
<laughs> Öyle ben orada değilim ki.
Oğlum neredesin?
Boş ver.
Gel lan buraya.
Hayır.
Yatak odamıza mı girdin yoksa seni çakal çocuk?
Hayır. Hayır. Ah dur şunu.
Kesin oraya girdin değil mi lan?
Hayır. Oh.
Bu oyundaki bebek de ne kadar küçük ya, değil mi?
Ana, evet.
Oğlum. Gel bakayım ha babana.
Ana biz topları yiyemiyormuşuz.
Lan neredesin çocuk?
Ya of ya. Baba ya hiçbir şey izin vermiyorsun ya.
Çünkü ben babayım çocuk.
<laughs>
Lan.
Boya içtim.
Kesin buradasın.
Neredeyim? <laughs>
Lan nerede bu çocuk?
Garajdayım baba.
<gasps> Terbiyesiz çocuk.
Dur baba, arabanı süreceğim baba.
Nasıl geleceğim oraya ben? Terbiyesiz çocuk, geliyorum oraya.
Hayır gelemeyeceksin. Baba öldüm.
Allahu Ekber. Korktum lan. Araba. <laughs> Remaç.
Baba arabanı çarptım.
Bu kere ben çocuk olsam.
Başlayalım. Zaten sen çocuksun ki. Değişiyor.
Baba! Aha! Aha! Baba beni yakalayamazsın.
Oğlum. <laughs> Ben seni daha
Ne kadar yavaş gidiyorum.
Shift'e basarsan hızlı koşarsın.
Ha, shift hız mı? Tamam.
Oha. Flash.
Baba!
Flash. Flash oldum.
Ne kadar küçüğüm değil mi?
Evet. Ruşen'i.
Git lan. Baba bacağım omurgana girmiş.
Değil mi? <laughs>
İç. İç. Hayır. Benim olmalı.
Ya işte ya. İşte sibidi ya.
İçtin mi?
Evet.
Ah içtim baba. Her yer çok kötü renkli gözüküyor. Galiba öleceğim.
Hayır ölmeyeceksin.
Ölmeliyim. Beni bulamazsın.
Ulan radyo nasıl bir... Neredesin lan?
Beni bulamazsın. Çünkü sen babasın. Ah buldu. Olamaz.
Bulamaz mıyım lan ben seni? Ben seni bulamaz mıyım lan? He? Ben seni yaşatırım lan.
Hayır.
Ben seni yaşatırım.
Git buradan kötü baba. Kötüsün sen.
Ben kötüyüm ha.
Seni seviyorum. Piller güzeldir baba. Pil yemek.
Biliyorsun.
Hayır. Hayır. Hayır, bunu yapmamalısın. Benim bir taktiğim var. Onu kimseye göstermeyeceğim.
Ve geberdi.
Neredesin lan?
<laughs>
Ya zibidi ya. Zibidiye bak ya.
İşte böyle öldürülür baba.
Tamam baba, görürsün sen gününü. Bak baba ne yapacağım? Sen beni nasıl bulacaksın? Nasıl bulursun?
Oğlum.
Bu arada sen televizyonu açarsan şey olacak.
Oğlum.
Ya baba, baba git ya, git ya, istemiyorum ya seni, istemiyorum.
Tipine tüküreyim seni. Çocuk kucağa alınabiliyor mu?
Hayır.
E biz bu çocuğu nasıl koruyacağız?
Hiç.
Nereye gitti lan bu?
<laughs> Söylemeyeceğim.
Lan daha demin gözümün önündeydi. Zibidi. Gel lan buraya.
<laughs> Abi, ama ölüyorum baba.
Hayır.
Baba. Baba etrafta yeşil sürekli araba var ya. Baba garajdayım baba. Baba garajdayım baba.
Yine mi garajdasın lan?
Evet, araba sürüyorum. Araba. <laughs>
Gel lan buraya. Garajda değil ki lan bu. Oğlum.
Oh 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 oh. Babacığım buradayım.
<gasps> İçmiş. Çabuk sana meyve vermeliyim. Meyve nasıl alınıyor?
Portakal değil.
Gel buraya. Neredesin?
Hayır hayır baba. Baba ya.
Ye lan şunu.
Baba nasıl kötüsün ya.
Yedin mi?
Evet. Ama yavaş yavaş canım gidiyor. Bunu biliyorsun değil mi?
Sana elma getireceğim oğlum. Tadı güzeldir.
Hayır, elma sevmiyorum baba. Baba ben elma sevmiyorum.
Ye çocuk.
Öldüm za.
Öldü. Öldü.
Evet. Oğlum, benim yapacağım bir şey var. Ama kıpırdamamam lazım. Radyoyu kırmam lazım önce.
Kendimi çok pis öldüreceğim oğlum.
Ah, öldüm. <laughs> Oğlum mu?
Oğlum diyorum. Ah. Gururlu babam benim. Gurursuz. Tipe bak.
<laughs>
Kaçmalıyım.
Hayır. Kilit yok. Neredesin? Ne yapıyorsun?
Ah! Ah! Dev adam geldi, olamaz. Kaçmalıyım. Aradan giremiyorum.
Ne yapıyorsun sen? Sen ne yaptığını düşünüyorsun?
Baba.
Bu arada çekişle şeyi alıp kırabiliyorsun.
Masayı deme.
Evet. Nereden bildin?
İzledim ki birkaç tane. Ah. Baba. Ah.
Ah, ne var oğlum? Ah, hayır pil. Hayır, pilleri üste koymam lazım. Derken çocuk kendini öldürecek büyük ihtimalle birazdan. Çocuğum ne yapıyorsun şu anda? Şu pilleri var ya.
Garajdayım baba.
Vallahi mı lan?
Ama şaka yaptım.
Ben korktum la.
<laughs> Bir iki tane daha çekeyim de sonra kapatalım.
Evet.
Videoyu durduralım. Yani bitirelim. Bu kere ben kazanacağım çocuk.
Hayır. Hayır babacığım.
Seni küçük.
Hayır babacığım. Babacığım sen kazanamazsın.
Ah tipe bak. Sen orada kal. Ben şunları üste koyayım.
Ne var la portakal. <laughs>
Şunu üste koy. Şunu da koy. <gasps> Aşağı düştü, olamaz. Bu kesin öldürüyor, gebertiyor bu. Bir şeyler yapıyor. Bıçak buldu kesin. Bir şey buldu. Bu küçük çocuk.
<laughs> Evet.
Neredesin seni küçük?
Baba sana ne baba, niye söylemeyelim ya?
Lan!
<laughs> Ya gördü ya, gördü ya.
Lan! Gir lan. Çık lan şuradan.
<laughs> Ya baba niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Çık. Kötü çocuk çık. Ye şunu, ye ye ye.
Bak oh.
Yuh çocuğum yuh. Çok. Bak anne kızacak sana. Al ye şunu.
Çok lezzetli, çok yedim babacığım.
Al. Lan çık. Çocuğum popom gözüküyor.
<laughs>
Çık. Çık. Terbiyesiz çocuk.
İçtim.
Ay terbiyesiz.
Yallah seni kilitleyeceğim.
Ver lan onu.
Demedim. Baba.
Şşt.
Babacığım. Baba alamıyorum baba.
Çocuk geri çekil oradan.
Lan.
Hayır.
Lan sokamıyorum lan.
Hayır. Kötü çocuk. Bunu almamalısın.
Aa, orası çalışmıyor.
Ölecek lan bu çocuk. Aa, öldü. <laughs> Hadi son bir tane daha oynayalım. Bu kere ben bebeğim.
Evet sen bebeksin. En önemli işim ne biliyor musun? Aa çok kastı. 2 FPS mi? Baba.
Evet. Hadi başladık.
Anam bir dakika dur. Oha. Hayvan gibi kasıyor şu anda bende.
Baba. Baba.
Ne var la insan oğlu insan. Aa hayvan gibi kasıyor.
Hadi baba, beni bulamazsın.
FPS 3 mü?
Oyunu durdurdun mu la?
Evet.
Oğlum son el zaten, hadi.
2 FPS la 2 FPS. Ben videoyu burada bitiriyorum ya. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.